Gorilin sigortası var mı?
Yok vallahi, günlük 10 tane sarı kula veriyorum, bayılıyor, bayılıyor.
Amca, bu yaştan sonra nereden çıktı bu dövme merakı?
Dövmenin yaşı mı olur yeğenim? Bu bir yaşam biçimi benim için.
Hocalarınız kızmıyor mu teyze tırnaklara?
Yok kuzum. Bizim bedenimiz bizim kararımız.
Tek başınıza zor olmuyor mu? Kaç para alıyorsunuz bu iş için?
Ne parası amına koyayım? Akşama kadar 3 tane muz için yapıyorum bu işi.
Temu'dan kuzu sipariş ettim. Fil gönderdiler amına koyayım. Ben de adını Süleyman koydum.
Amca, gençlere bir nasihatın var mı?
Gençler, aşık olmayın.
Neden?
Ben birine aşık oldum. 1982'den beri borç ödüyorum.
Sanal kumar oynuyor musunuz?
Tövbe.
Asla oynamam. Dede 500x attı.
Kadın doğum bölümüne yanlışlıkla mı geldiniz?
Yok be, hükümet doğum yapanların borcunu sileceğiz deyince ben de şansımı deneyeyim dedim.
Fenerbahçe'yi ben bile gelsem şampiyon yapamam. Ali Koç istifa.
Efendim, bu piramitleri hangi amaçla yapıyorsunuz?
Mına koyacağım o firavunu da piramitinde.
Daha 3 sıra varmış ulan.